Selam arkadaşlar, ben Tuğçe Tuğçe dizi oynuyoruz. Ay yanlışlıkla elimle kapattım abi, bir dakika.
Bütün.
Hı. Ay yanlış yere girdim. Evet oldum. Ay ye ye benim için ye ye ye. Ye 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 ye.
Yeah, yeah.
Merhabalar canım, biz geldik. Hoş geldiniz tatlım, hoş bulduk. Bugün birazcık sizde kalınca gidelim mi biz artık yani? Canım siz rahatsız oluyorsanız. Yok canım, ne rahatsız olması?
Baba nerede?
Çocuklar kalkın bakalım.
Hmm, baba yok.
Ne rahatsız olması canım ya?
Nerede?
Ben bunu koyayım anneciğim. Tamam koy kızım. İbni var. Daha beş, alt, bir hafta sonra gideriz bir hafta. Ne? Bir hafta sonra. İşi ya, işi ya, işi ya. Ne oldu? Bir hafta sonra evimize gidiyormuşuz. Yani bir hafta bir daha. Üf, neyi tamam. Canlar bu arada karakterleri tanıtacağım, dinleyin. Sonra bana sormayın bunun adı ne diye. Bunun adı İkra. Bunun adı Esila. Bunun adı da Zeynep. Bakalım Zeynep olsun. Ay gitme. Bu mavi. Mavi işte. Bu Yaren. Şu Emre. Nerede o, bir dakika. Bu da Ferit de arkadaşlar. Hadi o zaman dizimize devam edelim. Canım kahve yapayım mı? Ay tam bir şey diyecekken telefonum çalıyor. Neyse. Bir bakayım. Ay aşkım arıyor. Alo. Tamam aşkım. E Ferit de mi geç gelecek? Tamam. Tamam canım, hadi bay bay. Öptüm. Bizimkiler geç gelecekmiş gene. Ya ben de şey diyordum. Bir dakika. Bizimkiler geç gelirse bir pikniğe mi gidelim diyordum. Bak sizde piknik çantası da var hem. Bak şurada bir dakika. Bak biz sizde piknik. Yani benim aklıma gelmişti. Ben de tam onu sana diyecektim.
Tamam gidelim. Dolabı hazırlayalım. Çocuklar pikniğe gidiyoruz. Ne? Ne? Yay! Hadi hazırlan. Çantalı çıtımız işte. Bizim evden de bir şeyler alırız. Şu ne? Bir dakika. Hadi hazırlayalım. Ben size giyeyim bakalım. Sizi. Hadi ben bu sepete koyayım. Ne giyeceksiniz? Yani kıyafetlerini falan seçerler ve giyerler. Ben bunu giydim. Ben de ben de bunu giydim. Bu sene çok kıyın olmaz mı? Bir de ben de bunu giydim. Tamam. Bir üç. Tamam. Zeynep kızım gel. Anne geldim. İşte hadi gel üstünü değiştireceğiz kızım. Tamam anneciğim. Kızım ne giydin? Bunu giyeyim anne ben giyeyim. Canım ben sana kıyafet almıştım. Aa, he canım teşekkürler. Bunun part iki için biraz yazın.